Ana muhalefet kanadında bir de aslında uzunca bir süredir konuşulan erken seçim var. Cumhuriyet Halk Partisi olası bir erken seçim için çalışmalarına da hız vermiş durumda. Milletvekilleri ve parti meclisi üyeleri sokağın nabzını tutmak için sahaya inecekler. Kurultayın da sloganı haline gelen bir durum aslında bu. Şöyle deniyor: var bir çaresi. Bu isimle bir kampanya başlatılacak.
Cumhuriyet Halk Partisi olası erken seçim için sahaya inmeye hazırlanıyor. Milletvekilleri, parti meclisi üyeleri sokağın nabzını tutacak. Tespit edilen sorunlara karşı C H P'nin önerileri vatandaşa anlatılacak. Ana muhalefet tüzük kurultayını tamamladı. Yeni dönemde halkçılık programı için hazırlıklar yapılıyor. Bir yandan da çalışmanın ayağı erken seçim.
Eğer cesaretiniz varsa kararı bugünden alalım ya da sekiz ay sonra alalım. Gelecek sene Kasım ayında seçim yapmaya, bizim karşımıza çıkmaya varsanız Cumhuriyet Halk Partisi buradadır.
Slogan belli, var bir çaresi. İlk kez tüzük kurultayında kullanmıştı C H P bu sloganı. Kampanya kapsamında afişler ve billboardlar hazırlanacak. Hazırlanması beklenen reklam filmiyle belediyelerin kent lokantası, çiftçi desteği, askıda fatura gibi hizmetleri referans gösterilecek. Ekonomiden dış politikaya, eğitimden emeklilere kadar geniş kesimlerin sorunlarına çözümler anlatılacak. Sonbaharla birlikte çalışmaların başlaması bekleniyor. Öte yandan C H P kuruluşunun yüz birinci yılını kutladı. Genel Başkan Özgür Özel, partisinin dokuz Eylül iki bin yüz yirmi üçteki genel başkanına bir mektup yazdı.
yüz yıl sonra şu an sahip olmadığımız yüksek teknolojilere, çağdaş bir demokrasiye, hukukun üstünlüğüne sahip olduğumuza inanıyor. Hayalini kuruyoruz.
Bu mektup yüz yıl sonra açılmak üzere genel merkezin bahçesine kapsülle gömüldü.
Hep birlikte tutuyoruz. yüz yıl sonraya gidiyor. Evet, yüz yıl sonraki genel başkanımıza başarılar dileyerek selamlarımızı yolluyoruz. Evet.
yüz birinci yıla özel C H P bellek sergisinin de açılışı yapıldı.
Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi boyunca kullandığı seçim afişlerini, arzu ederseniz bütün seçim müziklerini dinleyeceksiniz. Dağıttığı promosyonları, yaptığı kampanyaları göreceksiniz.